Doydum ben ana.
Afiyet olsun. Hadi ellerini yıka hemen.
Abla, bileyim mi? Ben azıcık duyayım. Hatta sen gelsen daha çok duyarım. Niye gelmiyorsun? Gelsene. Senin de sesini de çok özledim.
Oğlum,
Yine muhabbetiniz artmış bakıyorum. Sen eve geç, ben konuşacağım falan. Ne konuştunuz ben siz?
seni sağ salim getirdiği için teşekkür ettim. E yardım etmiş sana.
Etmesin ana. Bana yardım yardım etmesin. Ben yardımını da istemiyorum, nutuğunu da istemiyorum. Hiçbir şey istemiyorum. Ana bak. Tamam. Babam bir hata yapmış. Ama seni kaybetme korkusundan. Ben anladım onu. Affettim. Kadir abi de sağ olsun yardım etti. Eyvallah. Yine yardım etti. Ama artık sen de şu mesafeni koy. Herkes nerede duracağını bilsin. O benim babam değil.
Yine kendini doldurmuşsun gelmişsin, aferin sana. Çok güzel bir haber verecektim, hevesimi kursağımda bıraktın.
Ne haberi verecekti? Ha? Ne haberi? Ana.
Can duymaya başladı. Tamam.
Nasıl? Nasıl ya? Nerede çocuk? Ciddi misin sen?
Anne, gerçekten duyuyor mu Can?
Evet.
Allah'ım ya, şükürler olsun. Babam çıktı, kardeşim iyileşti. En mutlu günüm bugün benim.
Sen nereden duydun? Ben daha yeni öğrendim.
Can yazdı bana. Ben de geldim, dayanamadım. Öyle söyleyince. Ama git dersen giderim yani. İki dakika Can'ı göreyim yeter bana.
Kızım saçmalama. Burası senin evin. Bu kapı her zaman sana açık, olur mu öyle şey?
Abla, abi,
Abla?
Ne yapıyorsun lan?
Anam da gelsin. Anam yine bildi. Aileler hiç ayrılmazmış.